Çok da kolay olmayan bir bilmeceyi çözdükten sonra hissedilen o harika duygu muhtemelen hepimizin hoşuna gider. Ayrıntı içeren bilmeceleri çözmek biraz vakit alabilir. Bu da sonucu daha eğlenceli hale getirir. Bazı bilmecelerde hem sözel zekanızı hem mantığınızı hem de hayal gücünüzü aynı anda kullanmanız gerekebilir. Şimdi gelin birlikte bu tarzda oluşturulmuş farklı bilmecelere hep birlikte göz atalım. Verdiğiniz cevapları yorumlar bölümüne yazın. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Bir sokakta hızlıca bir şeylerden kaçıyorsunuz ve önünüzde 3 tane kapı var. Soldaki kapı sizi korkunç bir ormana götürür. Ortadaki kapı ölümcül bir denize. Sağdaki kapı ise 3 aydır yemek yemeyen bir kaplana. Bu kapılardan birini mecburen seçmek durumundasınız. Ancak düşünmek için çok fazla vaktiniz yok. Bir şekilde mantık yürüterek kapılardan birini seçerek hayatta kalmanız gerekiyor. Bunun için sizce hangi kapıyı seçmek en doğrusu olur? Tüm kapıları kendi içerisinde bir bir değerlendirelim. Korkunç bir ormana çıkmak çok tehlikeli olabilir. Ölümcül bir denizde yüzmek büyük ihtimalle mümkün değildir. 3 aydır yemek yememiş bir kaplansa biraz durup düşünürsek, sizce 3 ayda bir şey yememiş bir hayvan hayatta kalabilir mi? Muhtemelen bu kaplan ölüdür. Evet, doğru cevap 3. Doğru cevap verdiyseniz değerlendirme gücünüz yerinde. Şartları göz önüne alarak doğru sonuca ulaşabiliyorsunuz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz 3 kapının ardında da tehlike olduğunu düşünüp en az tehlike olabilecek olanı seçmeye çalıştınız. Tehlikeden kaçınmak için daha iyi düşünün. Zekanızı kıvrak kullanamıyorsunuz. Eğer cevap veremediyseniz elinizdeki verileri iyi değerlendiremiyorsunuz. Bu soruda cevap verememekle rastgele bir cevap vermek arasında bir fark bulunmuyor. Daha dikkatli olun. Arkadaşlar, Eğlenceli Tarih diye bir kanal açtım. Bu kanalda animasyonlu, bilgilendirici tarih videoları izleyebilirsiniz. Link açıklamalarda. Şimdi biraz hayal gücünüzü zorlamak istiyoruz. Önünüzde bir nesne var ve size şu soruyu soruyor. Beni yan çevir, ben her şeyim. Beni ortadan kes, ben hiçbir şeyim. Peki ben neyim?
Ben her şeyim diye kendinden bahseden bir şey acaba ne olabilir diye detayları bir düşünelim. Her şeyi içeren şey sonsuzluk olabilir. Peki ya hiçbir şeyi temsil etmeyen olgu ne olabilir? Sıfır sayısı olması olası. O zaman konuşan 8 rakamı olabilir. Yan çevirdiğinizde sonsuzluğu temsil ederken ortadan kesildiğinde sıfır rakamını temsil eder. Tamamen hayal gücü ve mantığın birleşmesiyle çözülebilecek bir bilmece. Doğru cevap verdiyseniz tebrik ederiz. Soyut şeyleri somuta çevirebilen bir zekaya sahipsiniz. Bu özellik en zor soruları rahatlıkla çözme imkanı verir. Başarıya ulaşmak sizin için zor değil. Eğer yanlış cevap verdiyseniz cevabınızı gözden geçirin. Acaba sizin cevabınız da bu sorunun cevabı olmaya uygun mu? Eğer öyleyse yorumlar bölümüne yazın, tartışalım. Eğer cevabınızın eksik yönleri varsa soruyu tam anlamıyla gözden geçirmediniz demektir. Eğer cevap veremediyseniz geniş düşünemiyorsunuz. Yapılan tarif zihninizde canlanmadı. Soruyu net olarak anlayıp her yolu kullanarak çözmeye çalışın. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.